Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa ala'z zalimin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve üfevvidu emri ilallah vallahu basirun bil ibad. Men kâne fî kalbihi Allah femu'inuhu fi'd-dâreyni Allah ve men kâne fî kalbihi gayrullah fehasbuhu fi'd-dâreyni Allah. Değerli kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve mağfireti üzerinize olsun. Bu akşam hırs ve uzun emelden bahsedeceğiz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam tûl-i emel ve hırstan bizi sakındırmıştır. Bunun üzerinde duracağız ve bunun ne olduğunu kısaca izah edeceğiz. Hırs nedir? Hırs, mal toplamayı şiddetle arzu etmektir ve ona tutunmaktır. Malı çoğaltmak, ömrü uzatmaktır. Bunun için hırs edilir. Emel nedir? İnsanın uzun ömürlü olması için veya daha çok bir şeyler yapabilmek için çizdiği projelerdir, planlardır veya hayal ettiği şeylerdir. İleride hadis-i şerifler gelecek, onları nakledeceğiz. Ee, bu emel bizim o kadar uzağımızda ki, o kadar önümüzde ki bizim ölümümüzü, ihtiyarlığımızı da geçiyor, daha ilerlere gidiyor. Bu emel ve hırs kötülenmiştir. Niçin? Bunlar insanı Allah'ın zikrinden alıkoyarlar ve e, nefisle bir olarak insanı çok meşgul ederler. Ama böyle olmazsa diyor ki muhaddis, فَنِعْمَ الرَّفِيقُ الْمَالُ فِي اَيْدِ الصَّالِحِينَ.
O salihlerin elinde olan mallar ne güzel bir servettir. Niye? Çünkü mümin dünyası için kazanır, ahireti için harcar. Ahiret için hazırlanmış ve ahiret için harcanmış servetten, maldan daha kıymetli ne olabilir? Bir de eğer biz dünya ve ahiretimizi eşit tutarsak, hani derler ya, yarın ölecekmiş gibi ahiret için, hiç ölmeyecek, ölmeyecekmiş gibi de dünya için çalış diye. Bu hadis-i şerif olarak naklederler ama sıhhat derecesini e, pek e, bulamadım. Onun için kibar-ı kelam diyoruz. Bu söze binaen diyoruz ki ahireti unutmadan dünya için çalışacaksın. Erenler derler ki evlat elin kârda, gönlün yarda olsun. İşte müminin şiarı bu olmalıdır. Değilse e, uzun emel olmasaydı, uzun hayaller olmasaydı dünya harap olurdu, pişman, perişan olurdu. Biz Allah Celle ve Ala Hazretlerinden hırsımızın da, malımızın da, ömrümüzün de, amelimizin de onun rızasına uygun olanlarını istiyoruz. Ve Rabbim hepimize bu yönde sayu gayret sarf etmeyi nasip ve mukadder kılsın. Değerli kardeşlerim, bakınız Hicr suresi, El-Hicr suresi, buradan bahsedeceğiz. Rabbim Celle ve Ala Hazretleri buyuruyor ki, Estaizu billah, Elif Lam Ra tilke ayatül kitabi ve Kur'anun mübin. Elif Lam Ra, bak ha dikkat et. Bu kitabın ayetleri ve apaçık olan Kur'an'ın hükümleridir. Bu ayetler. Bu ayetlerde bize Rabbimiz Celle ve Ala Hazretleri apaçık olan Kur'an ile bir ki açık, her şeyi açık, her şeyi mufassal, herkesin anlayacağı şekilde bir Kur'an, bir kitap göndermiştir. Rubama yevettüllezine keferu lev kanu müslimin.
Çoğu zaman da o kafirler var ya, dünyayı kendisine merkez edinen, Allah'a ortak koşan veya Allah'ı tamamen inkar eden, ben ateistim diyen o kafirler var ya, onlar bazen derler ki levkânü müslimin. Keşke biz de Müslüman mı olsaydık acaba? Değerli kardeşlerim, sosyal medyada geçen İstanbul'daki fırtınada bir genç e, köprüyü geçmiş, Boğaz Köprüsü'nün birinde, hangisi herhalde on beş Temmuz Şehitler Köprüsü olacak. Diyor, canlı yayın yapıyor. Motosikletliler sakın girmeyin. Ben ateistim. Köprüye girdim, orta yerde kelime-i şehadet getirdim ve köprüden kurtuldum, Müslüman oldum diyor. Demek ki şiddet insanı daima hayra götürüyor. İnsanı daima doğru yola götürüyor. O zaman o şiddete mahal kalmadan biz doğru yolumuzu bulalım. Ve üçüncü ayette Rabbimiz buyuruyor ki: "Zerhum ye'kulûne ve yetemette'ûne ve yulhihimul emel fesefe ya'lemun." Bırakıver onları. Onlar yesinler, içsinler. Onlar e, tamah etsinler ve onlar o boş olan şeylerle, dünya hayalleriyle, dünya emelleriyle kendilerini avutsunlar. Onlar yakında görecekler. Neyi görecekler? Rabbim o güne imanı kamil ile ulaşmamızı nasip etsin. Bakın hemen Fecir suresi yirmi dört yirmi beşinci ayeti kerimede onların ne göreceği bize haber veriliyor. يَقُولُ يَا لَيْتَنِي قَدَّمْتُ لِحَيَاتِي فَيَوْمَئِذٍ لَا يُعَذِّبُ عَذَابَهُ أَحَدٌ وَلَا يُوثِقُ وَثَاقَهُ أَحَدٌ. Derler ki, işte o zaman insan der ki, keşke önceki hayatımdan bu hayata geçmemiş olsaydım. Veyahut da önceki hayatım içinde ben bu hayat için bir şeyler gönderebilseydim. فَيَوْمَئِذٍ لَا يُعَذِّبُ عَذَابَهُ أَحَدٌ. İşte o gün, o gün Allah'ın edeceği azabı kimse edemez. O güne varmadan önce Allah indine ne gönderebilmişsek biz, Allah indinde onu bulacağız. Öyle değil mi?
Haşr suresi on sekizinci ayet yanılmıyorsam. Ya eyyühellezine amenu ittekullah vel tanzur nefsun ma gaddemet ligadin vettekullah innallaha habirun bima ta'melun. Ey iman edenler! Allah'a ihlasla, samimiyetle bağlanın. Ve yarın için ne göndermiş olduğunuza bir nazar edin, bir bakın. Siz bu dünyadayken ahiret için ne hazırladınız? Ona bir bakın. Baksın. Yine Allah'tan korkun. Allah'a samimiyetle bağlanın. Allah'tan korkmak, Allah'ın azabından korkmaktır. Allah'ın haramlarına düşmekten korkmaktır. Allah'ın helalini yerine getirmemekten korkmaktır. Değilse haşa Allah bir öcü değildir. Allah Erhamur Rahimindir, merhametlerin en merhametlisidir. Rabbim Celle ve Ala Hazretlerinin merhameti o kadar büyük ki bir annenin evladına göstermiş olduğu şefkat ve merhamet Rabbimiz Celle ve Ala Hazretlerinin merhametinden bir zerredir. Milyarda biridir. Yakında İstanbul'da o kasırga felaketinde bir anne ile çocuğundan bahsediliyor. Çatı uçmuş, anne çocuğuyla beraber çocuğuna zarar gelmesin diye kendi canını feda ediyor, çocuğunun üzerine kapanıyor. Nedir bu? Bu merhamettir, şefkattir. Anne şefkatidir, anne merhametidir. Ama Rabbim Celle ve Ala Hazretlerinin merhametinin yanında bu merhamet zerredir, zerre. O zaman onun merhameti o kadar çok ki, o kadar çok ki bizim işlemiş olduğumuz hatalar onun merhameti yanında okyanusta bir damla mesabesindedir. Ama kim için? Tevbe edebilen için, tevbe etmeyi bilen için, Ya Rabbi ben hata ettim, affeyle diyebilen için, Estağfurullahel azim ve etübü ileyh diyebilenler için. İşte bunu diyebiliyorsan, hadis-i kutsi'de Mevlamız Ettaibu mine zenbi kemen la zenbeleh. Günahtan tevbe eden kişi o günahı hiç işlememiş gibidir buyururlar. O zaman değerli kardeşlerim, bu dünyada işlemiş olduğumuz hırsla, tamahla, uzun emelle işlemiş olduğumuz şeylerin yarın hesabını vereceğimizi hiçbir zaman unutmayalım. Ve yine Nebe suresi kırkıncı ayet, son ayeti Nebe suresinin, Amme'nin, Amme yetesâölün diye başlayan surenin son ayeti. Son ayetinin de sonu.
Ve yegulul kafiru ya leyteni kuntu turaba. Ya leyte, keşke, keşke. Mümin keşke demez. Mümin Allah'ın koymuş olduğu kanunlarla, Allah'ın çizmiş olduğu sırat-ı müstakim üzerinde Resulullah'ın gittiği yolu takip eden insandır. O gün ne olacak? Bakın. O gün mahşer günü. Önce